İnternet inşallah çok kötü değildir. Taha aleykümselam. Nerelerdesin Taha? Gözlerimiz yolda kaldı. Göremiyorum kaç gündür seni. Şaşırtıyorsun bizi. Yoksun. Dildik dil olduk. Eş almamız iyi oldu bak. En azından yok, zor yoksa. Fizz var. Orianna var. Malphite var. Çok da iyi değil ama kötü de değil çok fazla. Yayın kararlı değil diyor. Kesin internette bir sıkıntı var. Varsa direkt telefona bağlanacağız. Yapacak bir şey yok. Oy oy. Sana falan düştü. İyi bari.
Çabuk hemen. Hazır ol. Karşında buzdoğan var. Karşında buzdoğan var.
İlk kan döküldü.
Sen minyona kaçırmak.
Rakip katledildi.
Darius almış. Oo. Darius değil şey almış bizim.
Freljord'u birleştireceğiz.
Mid kesmiş güzel. Aleykümselam Ali, hoş geldin aslanım.
Gerçek buzla karşı ölümle yüzleş.
Bunu da kaçırdık ya la.
Yay benim suretim. Ben oyum.
Oğlum bu Lulu ne kadar bekliyor ya bizi.
Ya da ben. Hedefi bul. Soğun insafı yok.
Bunu da kaçırdık. Oh, çok kötü lane. Kötü başladık ama neyse.
Klanlar da kabileler de bize katılacak.
Takımından biri katledildi.
Bizim adamın üstünden dövüyor beni ha. Lulu biliyor birazcık, sıkıntı.
Gerçek buzla karşılaş.
Problem.
Ölüm.
Gördün mü benim şeyimi?
Hedefi bul. Eğer yolcu birleşir.
Yok yok.
Son nefesini verdi.
Flash'ın leşliğine bak. Ya of. Aranır mı bu ya?
Rakip katledildi.
Şu anda no follow eş no takip. Kötü oldu gençler.
Alt kule
Bakalım ne kadar yaşlı.
Yeni gelenler yayını beğensin bu arada.
takımından biri katledildi.
Şunun sesini de kısayım. Bu ne böyle? Siz beni muhtemelen duyamıyorsunuz. Ping'i düzelttik ama oyun bir tık sıkıntıya girdi. Dikkatli oynamamız lazım. Lulu zaten bayağı güzel oynuyor karşıdaki Lulu. Mürşit aleykümselam aslanım, hoş geldin. Onu da aldık. Onu da alalım. Onu alamadık. Onu alalım. Onu da alamadık. Hiçbir şey alamıyorduk. Onu aldık. Bizim kız öldü. Aleykümselam. Kaan hoş geldin aslanım benim. Sanki bir tık loz gibi oyun ama bakalım. Ee, şu an düzelmiş olması lazım. Şimdi mobilden bağlanıyorum ya. Mobilden bağlandığım için beni biri internetten, WhatsApp'tan aradı. O yüzden düşmüş olabilir. Şimdi düzelir diye düşünüyorum ama bunlar bizi tokat manyağı yapacak gibi. Abi biz bunları kesemeyiz ya. Yukarıya ne olmuş be? Yukarıya yol etmiş bizim adam. Nasıl ya? Yol... Ben kuleyi aldı sandım ha. Bana öyle gözüktü. Bir dakika. Fizz. Fizz de tekliyor bizimkini. Problem. Bize gelmesi lazım bu adamın. Tamam, o ölsün. Vurun lan. Aa, öldüremedi ya. Neyse, bariyer kurtardı bizi sanki biraz. Bir tık kurtulduk gibi.
Aynen ama Gragas geliyor. Çok problem yaşatabilir bize. Döndü iyi bari. Gençler ne haber ya, nasılsınız? Bu arada oyuna daldık ama. Şu an gözüküyor mu? Piksel var mı şu anda aynı şekilde mi?
Sarhoş gibi.
Şu an düzelmiş olması lazım ama.
Ne dedi?
Ama Jinx çok kasıldı be. dört bin üç yüz gold, üç bin benim. Yani bin üç yüz gold önde adam bizden. Şöyle koşturalım. Allah Allah, niye öyle oldu ki? Lan döndüremedik ya kamyonu. Bakayım, normal bir mobil veride çok ping var. Ona giremiyorum yani. iki yüz kırk sabit biliyor musun? Güzel oynadı. Olaf iyi yaptı ya. Çocuk, biz çok düşmüştük. Şeyi düşürmesi iyi oldu. Şurayı ittirip hemen biz de katılsak iyi olacak. Kill mil toplarız arkadan diye düşünüyorum. Alırım ben onu. Yes. Benim almam iyi oldu. Ama bunu da alırız biz ha. Derken Lulu geldi. Bir tık sıkıntıya düştük gibi ama bakalım. Ben geri doğru çıktım. on sa-, on bir saniye ultim. O yavaşlayacak. Yes be, onu da aldık. Tamam, yine Word. Çok gerideydik, öne geçtik. Şunu da alalım.
Ya fare gelir ya ayı.
Ben şöyle birazcık vurayım vurabildiğim kadar. Çünkü öleceğim. Belki bizimkiler orayı toplar diyecektim. Topladı herhalde Olaf. O kaçtı, o da kaçtı. Dağılamaz. Anca ölür bu saatten sonra. Çıkması lazım. Çıksaydık aslında. Güzel fightlamıştık. Gençler hoş geldiniz. Yeni gelenler yayını beğensin. Şu an yayın hala kötü mü? Piksel olarak. Bizimkiler oraya zor girer be. Girdiler vallahi. Biz orada olsak yok ederiz ama ha. Koş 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 Ori koş. Toplarız orayı. Hadi Orianna, hadi be oğlum. Biz ölmedik. Çok iyi.
Duydun mu?
Tamam, o tarafta yok. O taraftadır muhtemelen. Ama Orianna ölecek orada. Çok zorlamasa iyiydi çocuk.
Hadi lan. En azından onu kestirelim dedim ben. Öleceğiz zaten. Çok iyi. Onu da alırsın. Tamam. Zorlarsa ölür zaten. Çık geri. Gayet güzel. İyi topladık oyunu ya. Saçma sapan bir şekilde başladı fightlar. Şu an iyi değil mi? Evet abi dedin. Safa hoş geldin gülüm. Seni ilk defa görüyorum ismini. Pi- Piksel kötü mü iyi mi şimdi? Kötü ya da iyi yazın çünkü unutuyorum ne sorduğumu. Ana düzelmedi. Nasıl düzelmez ya? Ben telefondan bağlıyım şu anda diye biliyorum. Evet. Şu an düzgün olması lazım. Bunlar beni tokatladı bu arada. Hiçbir şeyimiz de yok. Yapacak bir şey yok. Çok geç geldin. Alistar ya. Bok işim var orada. Çocuk yanımızda dursa hiçbir şey yok ha. Yanımızda dursa keserdik. Şimdi o da ölecek salak. Bir de bastı oraya ya. Sen ne malsın çocuk ya. Şunu yapmak için öldü ha çocuk.
Köfteni halının üzerinde yiyor.
Cidden salak bu çocuk ha. Çok sıkıntı oyun da bakalım nasıl olacak. Bilemiyorum. Olaf güçlü durumda galiba. Evet, Olaf çok güçlü. beş sıfır iki. Orianna güçlü. Oyunu almamız lazım aslında. Dari de fena değil. Ama bilmiyorum. Dari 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 dari. Sen öldün bebeş. Zor kaçarsın biraz. Niye? Benim üstüme niye geliyorsun? Ben mal ya. Zaten ultin var. Geri zekalı çocuk ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse ben bot lane'e gidip bot lane ittireceğim. Umurumda değil. Burada ölmeseler bari bizimkiler de. Ama bizimki gitmiş aşağıya. Gel de şunu tankla be Alistar. Zahmet olacak ama. Yok, gelmiyor çocuk. Gençler şu biraz sonra yine söyleyin bana düzelip düzelmediğini. Çünkü ona göre bir şey yapacağım. Şuraya yetişmek istiyorum. Öldük ya. Onda da varmış. Ay Allah'ım kuduracağım şimdi ya. Neyse o öldü. Jinx gitti oraya. Jinx de orayı toplar diye düşündüm ama giremediler oraya. Bir tane vur oraya full combo ölür o zaten. Helal be. Güzel oldu. Çok iyi oldu bizimkilerin oraya alması. Yanlış hareket be bir şey. O yanarak ölecek. Cehennem azabı gibi bir şey o. Ölmedi mi o?
Ya Tristana kötü ya. Ben sevmiyorum Tristana'yı. Tristana gerçekten kötü. Yani güçsüz bence. Çok iyi oynaman lazım işe yaraması için. O da zor yani. Yani öyle yapana kadar normal bir A D C alıp daha rahat oyun oynayabilirsin yani. Tamam, ondan çıktık. Fizz no ulti. Egehan Karapınar. İyiyim aslanım, sen nasılsın? Hoş geldin. Yeni gelenler yayını beğensin. Canınızı yerim çocuklar. Şöyle bir bakalım.
Bence
Ben Tris sen istediğin.
yetersiz.
Ha sen Tris, oyn Tris oynayacaksın. Ben de mi oyn şey V S mi atacağız diyorsun?
Yani şunlar, şunlar şekilleri değil. Şunlar da
Çık geri, çık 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 çık.
mesela hepsi, bunların hepsini üç boyutta nasıl gerçekten nasıl göründüğünü bence atması gerekiyor.
Ben şöyle arkada vuracağım.
Maske, plan değil yani. Hani şey yapamıyorum. Plan yapamıyorum. Planda kap, her yerde
Bir tane daha vurabilseydim bari ama yok, vuramadım. Neyse, Darius yardı yukarıya. Yine değer mi bilmiyorum ama güzel.
Şu beyaz
Orianna da sayesinde değdi şu anda. Dur Sefa, okuyacağım gülüm. Alabilirsin gülüm, ben alamazsın demiyorum. iki bin Bünyamin Çimen hoş geldin aslanım. <laughs> Düzelteceğim dur, normal internete geçeceğim. Bakalım o nasıl olacak. Şu iki bin dört yüz kırk p. Öyle kaliteliyse yayın sıkıntı yok aslında ama. Gördük orayı. Ultime üç saniye, iki saniye. Ama işte bunu kesemeyiz böyle. Böyle bir kesme yok yani. Lulu'ya dalacaktık. Plata bir maç kalmıştı. Son anda serileri kaybettim. Kazanırsın gülüm. Oluyor bazen. Düşüyorsun çıkıyorsun düşüyorsun çıkıyorsun falan. Bayağı sıkıntılı geçebiliyor. Ama birkaç maçta çıkarsın bence. Oha aldı. Alamadı. Vuramadı o ultiyi. Vursa almıştı bu arada ha. Ya Lulu fokus atmamız lazım. Bu çocuklar yanlış kişi. Lulu fokus. Lulu fokus atmazsak o adam kimseyi öl- öldürtmez yani. Ay ay ay. Tek attı Orianna. Çok güçlü zaten. <laughs> iki yüz kırk fazla bastım diyor. Bünyamin hoş geldin. Gençler yeni gelenler yayını beğensin. Bunu maçı şu şeyi bir bitirelim. Maç telaşlı ya, o yüzden diğer internete geçmeye korkuyorum. Ondan sonra arada şey yapacağım yani, geçeceğim. Normal internete bakalım. Orada çok ping vardı, o yüzden geçtim. Ama bu normalde hep telefondan yaptığımda mobilde hiçbir sıkıntı olmuyordu.
Bakacağız şimdi bakalım. Verir, verebiliriz muhtemelen. Şöyle bir ulti sallayacağım ben oraya da. En azından biri giderse oraya. Baron'u çaldı adamlar ha. Ultim değdi bari. O fight'ı kazandıralım. Güzel oldu o. En azından fight'ı aldırdık adamlara. Yoksa gidiyordu oraya iyice. Biz kule aldık. Onlar Baron'u almaları hiç iyi olmadı da. Şimdi Baron'lu ittirelim şuraları. Base'leyelim hemen. Onlar da Baron var. Kuleyi alacaklar ama en azından hani bu tarafta da almalarını engelledik diye düşünüyorum ben. Şöyle bir tane Zhonya alsam iyiydi de. Tam zorlamayabiliriz. Tamam. Aldılarsa aldılar. Çok da zorlamaya gerek yok. Ay o var ya bir daha sektirseydi ağzımıza sıçtıydı, affedersiniz. Şöyle bir atalım Jinx'e doğru. Ultimiz kimseye değmemesi peki. Şu an çok telaşlıyım gençler. Kaybedeceğiz mi kazanacağız mı bilmiyorum ama. Arada bir oyun şu anda. Şunu alsak iyi olurdu. Oğlum adam iki tane vuruyor ki bize. Bunu nasıl alacağız bu oyunu hiç bilmiyorum. Jinx aradan bir tane daha vursa öldüm ben. Jinx'i nasıl keseceğiz bilmiyorum. Darius falan vursa belki. Ama adam iki tane koyduğu direkt yok oluyor ha bu. Jinx ne kadar kasılmış öyle? on beş kill var adamın doğal. Jinx'i stunlasak öbürü bufflayacak, ölmeyecek. Jinx'i stunlamasa iki tane vuracak bize, biz öleceğiz. Bilmiyorum artık nasıl olacak. Orianna'ya bakıyor iş ya. Orianna güzel bir ulti atarsa bir şeyler olacak. Yoksa G G yani bu oyun. Şuralara baktık. dört saniye, üç saniye, iki saniye. Fizz yukarıda. Bu oyunu bir tık kaybettik gibi. Yani of Jinx vermez bu oyunu ama. Şuraya pus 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 pus. Pus. Kaçırdık. Harika değil mi? Şu öldük. Yani bir tane yiyeceğiz ya. Bu oyun yok yok. Yanlış kişiye vuruyor bak Olaf. Direkt şeye vursa Lulu'yu arkadan kesecek. Lulu'ya vurmuyor çocuk. Lulu'ya vursa kestiydi. Oyun biter. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bu arada Safa benim main A D C değil aslanım. Ben yani genelde solo mid, mid de çok değil hatta. Solo oynuyorum burada da. Değişiyor yani. Ruling hoş geldin yavrum. Aleykümselam. The Chick Nap G G Team demiş. Yok maalesef. Zümrüt birdeki ilk maç lose. Bir tık üzdü bizi. Şimdi nasıl? Yayın nasıl gençler? Şu an kötüyse bir diğer internete geçeceğim.
Kötü mü? Tamam, bekleyin bakayım. O işi çözelim bir. Şuraya bir tıklayalım. Kinetik girelim. Şu an nasıl? Hayır oğlum, o chat'in şeyi lan. Sponsor mu diyor oğlum? Bizim sponsorumuz ne arasın? <laughs> Şu an internet şu an nasıl, görüntü iyi düzeldi mi? Aa, aynı diyor.
Ya bir şu ya.
Safa aynı diyor. sıfır yetmiş iki yüz kırk bir harbiden bu şey mi ayarlamadık yoksa ya? Dur bakayım şuradan ayarla.
O zaman belki
Bekle bir saniye. O nereden düzeltiyordum onu? Ona bir bakacağım gülüm.
şimdi bakamıyorsun.
Kalite çöp diyor. Sakin ol, halledeceğiz yavrum.
<laughs>
Burayı onu mu değiştirdik acaba? Bir bakacağım.
Tamam ya, tamam gideriz oğlum ya.
Bir saniye.
Oğlum sen de ya.
Kalite kötü diyoruz. Buradan düzelmiyor bu. Şimdi şöyle yapacağım o zaman.
Bir tane adam
Kapatıp açacağım yayını. Oradan kaliteyi sabitleyeceğim.
beni birisi ona benzetiyor.
Öyle yapacağım. Başka türlü olmuyor. Çünkü orada bir sıkıntı var herhalde.
Şey hani e,
Aynen öyle yapacağım. Bekleyin bir saniye gülüm.
içiyordu böyle şey oluyor ya. Ne içirdin kız bana falan diyor böyle.
Ya da bir dakika dur. Şuradaki ayarlardan yapabiliyoruz mu? Yok, aynı hesaba ayarlıyor.
Papatya çayı.
Hemen kapatıp açıyorum.